Hanım, sizinle görüşmek istiyordum özellikle.
Buyurun.
Ben sizin bu seneki büyük destekçinizim.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah zafer bu sene sizin.
Hep beraber kazanacağız. Ben de buna inanıyorum.
İnşallah.
Ben kazandım demeyeceğim.
Siz kazanacaksınız. Sivaslı kazanmış olacak.
İşte ben demiyorum. Aynen. Hepimiz kazanacağız.
Benim hemşerim kazanacak, benim Sivas'ım kazanacak.
Aynen. Bir isteğiniz var mı amca?
Allah razı olsun.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
İsteğimiz Allah izin verirse senin kazanıp yerinde görmemiz. Tüm varlığımızla.
Allah razı olsun. Ne kadar böyle güzel, açık sözlüsünüz, netsiniz.
<laughs> Siz inşallah oralara gelin. İnşallah dualarımız sizinle.
Sağ olun. Hep beraber.
Ve ben özellikle esnaf olarak esnaftan uzak kalmayın.
Ben esnafım zaten biliyorsunuz.
Biliyorum, evet. Biliyorum. Layıksınız inşallah.
Estağfurullah, hepimiz layığız. Hep beraber.
Olsun,
yani orada bizim makamımız olmayacak. Hepimizin makamı olacak. Halkın makamı, esnafın makamı olacak.
Yok,
Alışılagelmiş belediyecilik anlayışının dışında farklı, yenilikçi, tamam mı?
Güzel düşünmek lazım yani.
Aynen. Yani o belediyelerde, hatta bırakın şehirleri, bazı batı ilçe belediyelerinde bile farklı hizmetler var.
Evet.
Onların da üzerine birer ikişer koyarak Sivas'ta da biz bilimi kendimize ışık tutmak istiyoruz. O yüzden bilim şunu söylüyor. Diyor ki denenmiş olanları tekraren denemekle farklı sonuçlar elde edilmesi beklenemez diyor. Hoş bir sohbet oldu.
Aynen. yani Hani biz hatta şey dedik, içeri girmesinler falan filan.
Çok teşekkür ediyorum.
Hep çok giriyorlar ama hep böyle değişik bir algı oluyor ama hoşumuza gitti. İnşallah
hep birlikte ön yargıları yıkarız. Çünkü bak biz Denememiştiniz.
Aynen.
Diğer adaylar geldi geldi. Bize girmese mi? Ama bir şans verdiniz. Girdik ve farklı oldu.
Yani.
Oraya da bir şans verirseniz inanın farklı olacak.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
yani, İnşallah sizin düşündüğünüz gibi olur. İnşallah bizim de düşündüğümüz gibi olur yani.
Hepimizin düşündüğü gibi olur inşallah.
Sivas için de güzel olur.
Siz ne düşünüyorsanız ben de onu düşünüyorum.
yani Güzel.
Ha, çok teşekkür ediyorum.
İnşallah artık gelin yani.
Ediyorum, sağ olun.
İnşallah. Yani kendi için çalışan değil de gerçekten Sivas için çalışan.
Amacımız o zaten.
İnşallah öyle olur.
Merhaba.
Takip ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Takip ettiğiniz için. Takip etmekle.
AK Partiliyim aslında ama çevremi size yönlendiriyorum.
öyle Sağ olun.
Burada konuşuyoruz. Müşterimiz olsun, arkadaşlarımız olsun, eşimiz olsun. Desteklere vereceğiz abi.
Gönlümüzde, kalbimizde her zamanki gibi sizlerle beraber.
Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Sana yakışır.
Teşekkür ederim.
Yüz yüze görüşmek değil başkanım. İnşallah dualarımız, kalbimiz sizinle.
Senin için vereceğim.
Allah razı olsun.
Eyvallaha billahi.
Söz mü?
Gerçekten söz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar, hürmetler sunuyorum.
Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz.
Şu andaki gidişat hani eğer duyduğumuz ya da söylentiler doğrultusunda şekil onu gösteriyor.
evet. Teşekkür ediyorum. Biliyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum size.
Seni görmek istiyor şimdiden.
Eyvallah, sağ olun.
Her şeyin en iyisi senin İyi olacak.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Sağ olasın.
Gençsin, Allah bahtı, önü, yolu açık etsin gülüm.
Amin.